İsterseniz kimlik meselesine de bir değinelim diğer yasa dışı bütçe meselesine geçmeden.
Ha, tabii tabii.
Çünkü o da çok önemli bir tespitti sitelerden.
Bakın bu kimlik meselesi yeni konuşulmuyor. Uzun zamandır konuşuluyor.
Hı hı.
Hatta bir bakanın itirafı var. Ya o dönem bir sızıntı olmuş falan filan. Maalesef, maalesef engellenememiş. Sonra lafın devamı diyor, güncel değil ama diyor bilgiler diyor. Bak, bilgiler, gün-, bilgiler güncel değil gibi ifadeler.
Evet.
Ya da artık biz onları engelledik. O dönem sıkıntı olmuş da. O dönem sıkıntı oldu, ne yaptınız peki? Hiçbir şey yapmadınız. Peki ben bir arkadaşım beni aradı Bahar Hanım. Sizin dedi bütün bilgilerinize ulaşabiliyorum dedi bir iş insanı.
Hı hı.
Nasıl yapıyorsun dedim ya.
Hı.
Gönderdi bana. Bütün bilgilerim var. Anne adım var. Aile sıra no'um var. <laughs> Sayfa no'um var. Kimliğindeki bilgiler var yani. İstersen daha, daha ötesini söyleyeyim dedi.
Tabii, tabii.
Tapu bilgilerini falan. Dedim ya şu programı bana bir at bakalım. Sonra arkadaşlarla inceledik. Gerçekten ulaşılabiliyor. Şimdi ben bir milletvekiliyim.
Hı hı.
Aslında bir kamu görevi yerine getiriyorum ve bütün kamu görevlileri gibi korunması gereken bir kimlik bilgim var.
Tabii.
Devlet tarafından korunmam gerekir benim. Hadi ben kendimi geçtim. Ben bu vatana kendimi feda ettim. Şimdi esas kritik yerlere sorayım Bahar Hanım. Bu kimlik bilgileri belli ki uluslararası alanda geziyor artık.
Hı hı.
Hatta bunlar pazarlanıyor. Askerlerimizin kimlik bilgileri, komutanlarımızın kimlik bilgileri, komutanlarımızın cep telefonu bilgileri. Bakın burası çok önemli.
O!
Komutanlar, komutanlarımızın cep telefonu bilgileri. Burada var mı? Evet, benim elde ettiğime göre var. Komuta kademesinin telefonlarına ulaşan bir uluslararası istihbarat teşkilatı düşünelim. Ve en son İsrail'de yaşanan bir telefon patlaması olayı aklınıza gelsin.
Evet.
Yani ne kadar bir beka problemini yarattığının farkında mısınız? Bu artık dijital çağda bu bilgiler çok kıymetli ve önemli. Ve gerçekten bir ülke vatandaşlarının kimlik bilgileri aynı zamanda bir ulusal güvenlik problemi. Bu kadar sakin sakin anlattığıma bakmayın, aslında çok öfkeliyim, günün yorgunluğu ve biraz sakinim. Sonra devam edelim. Kadın cinayetleri gündemde. Kadın cinayetleri gündemde. Peki kadın cinayetleri,
Bak çok güzel, çok özür diliyorum, çok güzel bir soru sormuş izleyicimiz. Demiş ki e-Devlet bilgileri çalınan bir ülkede online seçim nasıl güvenli olacak?
oraya geleceğim.
Heh, tamam.
O, o da, o da şimdi sırasıyla geliyorum.
Tamam, tabii ki.
Kadın cinayetleri. Kadının adres bilgisi var. Adres bilgisi var kadının. Ta eğer o kadına uzaklaştırılmış birisi ya da şiddet gösterilmesinden kaçmış birisi varsa bu kadını bulabilirler ve sen koruyamazsın bu kadını. Bu da ayrı bir şey.
Çok doğru.
Az önce arkadaşımız seçim güveninden bahsetti. Kimlik bilgileri çalınmış. Bir seçim sisteminden bahsediyor. Yerine oy kullanma olabilir mi? Evet, olabilir. Sahte bu dolar üretenler sahte kimlik üretebilir mi? Evet, üretebilir.
Tabii ki de.
Dolayısıyla hileyi yapmak için online seçime de gerek. İddialı hileyi yapmak için online seçime de gerek yok o zaman. Bu bilgileri
Ha, mevcut sisteme de müdahale edebilirler zaten.
mevcut sisteme de çok art niyetli kişiler müdahale edebilir. Ya beni arayan, yurt dışından arayan kişiler oldu bu şeyden sonra. Şöyle diyorlar, bizim adımıza belirli internet sitelerine üye olunmuş. Bizim adımıza dergiye abone olmuş, bana bin iki yüz euro borç geldi. Peki bu bilgiler elimdeyken, bakın ben mali müşavirim. Bu bilgileri elinde olan birisi şirket kurabilir mi bütün bu bilgilerle? Evet, kurabilir.
Kurar.
Şirket de kurabilir. Risk o kadar büyük riskli alan ki. Peki buna karşı ülkedeki sorumluların yaptığı bir şey var mı? Bakın ben soru önergesi sormuşum. Soru önergesini iki bin yirmi üç Haziran ayında sormuşum. Hatta o zamanlar O dönemki İçişleri Bakanımızın cep telefonunda böyle bir program da yüklendiği söyleniyor. Onu da sormuşum. Cevap. Ali Yerlikaya'dan gelen cevap. Ekim ayında gelen cevap. Diyor ki bana bu, bu ülkede hani taşınmaz taşınır malların nasıl taşınacağı dair kanuna atıf yapmış. Bütün bu işlemler de buna göre yapılmaktadır. Bakın cevaba bak ya. Ne yaptınız diye soruyorum, bana bu cevap veriyor. Nereden sızmış diyorum, bana bu cevap veriyor. Hangi altyapı eksikliği var diyorum, sorduğum sorular bunlar. Hangi altyapı eksikliği var diyorum, bana bu cevap veriyor. Bununla ilgili bir soruşturma başlattınız mı? Hangi personel sorumlu diyorum, bana bu cevap veriyor. Topu taca atıyor. Bu topu taca atacak bir konu mu İçişleri Bakanı? Biz diyorduk yani biz teröristlerin ayakkabı numaralarını biliyoruz. Allah aşkına artık bizim ayakkabı numaralarımız millet öğrenir hale geldi.
Yani bu durumda evet.
<laughs> Bu durumda öyle. Ve bir İçişleri Bakanı buna karşı verdiği cevap bu. Şimdi Ulaştırma Bakanı'na aynı soruları sordum. Bakalım ne diyecek? Cevap bekliyorum. Bir, yani henüz cevap gelmedi. Bir açıklama da gelmedi bu arada. İşin garibi. Hiç üstlerine alınmadılar. Hiç arlanmadılar ya. Böyle bir şey olabilir mi? İnsanda biraz arlanma olmaz mı Allah aşkına ya? Bir şey soracağım ben o, hani şu andaki Ulaştırma Bakanı, İçişleri Bakanı'na. Ya bir gün telefonunuzu kaybetseniz ne halde olursunuz? Kendi telefonunuzu. Ya da kredi kartınızı kaybetseniz ne halde olursunuz? Bir paniklerler değil mi? Ülkenin bütün cep telefonu bilgileri gitmiş ya. Bütün tapu bilgileri gitmiş. Sende hiç panikleme yok. Sende hiç arlanma yok. Böyle bir şey olabilir mi? Bu kabul edilebilir mi Allah aşkına? Nasıl bir itibardır bu?
Yani paralel bir e-devlet var gibi enteresan.
Bu durumda geçiyor yani. Garip yani.
Yani.
Böyle bir e-devlet var şu anda.
Evet ve parayı
Şimdi bunu engelleyememişler. Bu alanla ilgili uluslararası girişimlerde bulunmamışlar.
Ben hâlâ şey yapabiliyorum değil mi?
Bak
O siteye girdiğimde canım kimi isterse onun bilgilerine ulaşabiliyorum, değil mi?
ben e, size de atarım şeyden sonra. Arkadaşım hatta arar, arar sizi şey yapan arkadaş. E, ben zaten o gün paylaştığım görüntüler aynı gün yaptığım video.
Ha.
Aynı gün o videoyu yaptık ve o gün o videoyu paylaştık. Yani aynı gün. O yüzden dedim hani güncel değil diyor ya. İşte şimdi giriyorum. Buna ne diyeceksin yani? O anlamda paylaştım. İşte ben bugün girdim. Biraz da özen, özenerek girdik.
Hımm.
Hani kişisel bilgiler çıkmasın ortaya falan diye zaten akışı göstermek için nasıl yapılıyor diye açıklamalı. Ben o gün girdim. Kimse bana bir şey demedi. Yani kimse bana bir açıklama yapmadı. Beni bırakın ya, yurttaşları rahatlatacak, rahatlatacak bir açıklama yapmadı. Bana ondan sonra gelen binlerce mesaj var ya, onlarca mesaj. Böyle bir şey olabilir mi Bahar Hanım? Yani garip bir durum.
Özgür Bey, şimdi bir izleyicimiz Murat Bey diyor ki bu konuyu ben gündeme getirmiştim. Hatta bayağı da sosyal medyada gündem oldu.
Evet.
Bu taşıt tanıma sistemi Evet ama harekete geçtikleri için bu yönde.
Eski gündem zaten, yeni bir gündem değil.
Hani taşıt tanıma sistemi gelecek diye.
Hı hı.
Yazılım İsrail'den ama Kanada üzerinden geldiğini de duyurmuştum ben. Şimdi diyor ki Murat Bey, uydudan kontrol edilebilen bir yazılımı İsrail'e ait olan taşıt tanıma sisteminin beka problemini de düşünelim. Her araç bombaya dönebilir diye.
E patlattılar işte cep telefonlarını söyledim.
Böyle Yani.
Patlatmadılar mı İsrailliler cep telefonlarını? Aynı anda bir sürü Hizbullah, ben o konunun tarafı değilim. Ama ortada bir vaka var. Cep telefonu patlatılarak e, Hizbullah'ın önde gelen komutanları, Hamas'ın pardon, Hamas'ın önde gelen komutanları infaz edildi. Yapma, yapma, yapılmadık bir şey değil yani.
Çok acayip.
Olmadık bir şeyi söylemiyorum ben. Böyle bir tehlike var ya. Ve Milli Savunma Bakanı da dönüp ya ben o kabinede olsam kardeş siz ne yaptınız derim ya. Sen Genelkurmay Başkanlığı yaptın. Bütün bu işler varken gidip teğmenlerle uğraşıyorlar.
Hani disiplin.
Peki bunu gündeme taşıyacak mısınız taşıt tanımayı?
Bununla taşıt tanıma zaten ayrı bir konu. Bunu da elbette taşıyacağız.
Hı hı.
Ayrıca şunu biliyoruz ki taşıt tanıma konusu fiil olarak bir kişisel takip konusu aynı zamanda.
Evet, evet.
Yani, yani bunu çok net biliyoruz yani. Bu taşıt tanıma şirketleri ve veriler ile istihbarat şirketleri fiilen, e, istihbarat örgütleri de fiilen bu takibi yapabilir. Emniyet de yapabilir bunu, bilgiyi. Kişileri takip edebilir. Ve dolayısıyla istiyorsa Özgür Karabat nereden nereye gidiyor, nerelere gitmiş falan filan takip edebilirler onun üzerinden.
Ki zaten H T S'de var ayrıca yani bir sürü şey.
Evet, evet, ayrıca da H T S var.
Şimdi, eee, siz bütçe görüşüyorsunuz. Her gün bir ayrı kavga yaşanıyor mecliste de. Ben şunu çok merak ediyorum. Gıda enflasyon oranı o kadar yüksek ki yirmi iki yıl boyunca geldiği yer yüzde bin beş yüz otuz beş.
Evet.
Ve bu kadar yüksek enflasyon varken hani bütçenin nesini görüşüyorsunuz demek istiyorum.
Yani şöyle, elbette gönül ister ki yani e, biz bu tabii bütün bu payla, bütçe bir paylaşım modeli aslında.
Hı hı.
Bir tarafta iki türlü bir paylaşım var. Bir, kimden para toplayacaksın? Fakirden toplayacaksın. Bunun cevabı bu yani Türkiye'de. Daha çok dar gelirli kısımlardan vergi alınıyor. Çalışandan vergi alınıyor daha çok. Dolaylı vergiler. Tüketenden vergi alınıyor. Ekmekten vergi alınıyor. Çocuk bezinden vergi alınıyor. Bunun cevabı bu. Artık bunu herkes biliyor. Peki kime dağıtacaksın sorusuna gelince tabii ki otoyol yapanlara dağıtacağız. Yani bunun da cevabı bu. En büyük bütçelere bakarken. Tabii ki onlara dağıtacağız. Dolayısıyla bir, hem toplamada haksızlık olan hem dağıtımda haksızlık olan ve Türkiye'nin bütçesini büyütmekten öte zayıflatan, Türkiye'yi fakirleştiren bir bütçe anlayışı var. Çünkü öyle bir bütçe yapmalısınız ki doğru yatırımlarla bir sonraki yıla geldiğinizde sizin gelirleriniz artmalı. Ama şu anda Türkiye bütçesi enflasyon karşısında ve dolar karşısında büyüyen bir bütçe değil. Vatandaşın aldığı pay açısından bakarsak mesela ücretlerin aldığı pay bütçeye oranı, gayri safi milli hasılaya oranı gibi konulara bakarsak zaten daralmayı da görürüz orada. Vergilerin dağıtılımı. Dolayısıyla bu bütçeye evet muhalefet diyoruz, anlatıyoruz, haksız paylaşım olduğunu anlatıyoruz. Bir kere hiç bunu da yakında bir kez daha vurgulayacağım. Bakın bu bütçede biz kamu özel işbirliği yapılan projelere beş milyar dolar para ödeyeceğiz. Bakın beş milyar dolar.
Ne kadar süre içerisinde? Bir yılda mı?
Yaklaşık bu sene beş milyar dolar ödeyeceğiz ve bunu her yıl ödeyeceğiz yirmi yıl boyunca.